Selam arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight'ta Talia Lyra oynuyoruz. Kostümü harika. Talia diyorum ya, thalita. <laughs> Adını söyleyemiyorum yani, kostümünü alın diyorum ama işte. Ve kan puanı, eşyalarımızda medkit, eklentilerimizde sargıyla cerrahi iplik, avantajlarda da bastırılmış direniş, kıvrak, dinleme cihazı ve tuzak mayın. Şimdi amacımız şu, e, şununla şunu yerleştirip jeni kapatıp katil vurup kör olduğunda tekrar jene oturup bastırılmış direnişi basıp jeni kapatmak, katili birazcık delirtmek.
Delirttin lan beni!
Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Ne durumdasınız? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Anlatın bakalım. Hazırsak başlayalım. Main dediğiniz bir karakter var mı mesela oyunda? Ya da işte şununla oynuyorum sürekli dediğiniz bir karakter varsa yorumlarda yazarsanız belki bir sonraki oynayışımda o karakterle oynayabilirim. Evet, oyunumuz başlıyor. Sarı ışığımızı açtık. Evet, katil de kilitledi ve gidelim bakalım. Bu arada ufak bir reklam vereyim. Twitch yayıncısıysanız veya fark etmez yani emotlara ihtiyacınız varsa, panellere ihtiyacınız varsa tasarımını yapabilirim. Eğer isterseniz de bu videonun altına Bionluk hesabımın linkini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz çalışmalarıma. Gelmiş bulunmaktayız. O herkes burada, süper. Sanki şuradan giden bir katil gördüm ve geliyor.
Tabii ki bu paleti yedirmeyeceğim sana. Lan.
Ama buraya geliyor. Bu katilin gelmesi çok kötü oldu.
Sinirlerim bozuluyor, sinirlerim.
Çünkü bu genelde üç tane jene drone atıyor. Gerçi eski hali daha korkunçtu da. Şimdi gene iyi. Şuraya hemen oturayım. Olsun, gene iyi dayandı bence. Ee, totemini bulmamız lazım. Evet, bir buldu, kapattı. Aa! Hiç beklemiyordum. Aklım çıktı. Bulmuştum aslında da çıkamadım. Oraya araya takıldım falan. Böyle bir saçma bir şey oldu yani. Thank you. Ya çok saçma düştüm ya. <laughs> Çok boktan bir yerdi. Öf.
Birazcık satayım hadi. Vuramadı. Güzel. Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Bu sefer vuracak ama vurdu. Dönmedi de ya. Of. Jen'i de satamadım. Oo, çok güzel. Bir jen kaldı. Problem değil. Bir jen kaldı. Bir jen.
Ölürsek de kime kalmış?
Umarım beni almaya gelirler. Hani beni bir almaya gelseniz. Hani bir, beni bir almaya gelseniz. O nasıl bir gel değiştiriyor? Kanka geliyor. Ama bu senin yaptığın şey hiç hoş bir şey değil. Hiç. Ha, amacı buymuş. Yaptığında görebiliyor musun peki şu anda? Bu maç yapamadık. Bakalım bir maç daha deneyeceğim.
Oradan biraz daha götür. Orada at marini yani.
Ee, adamımız gitmiş. Adamımız gittiği için bakayım R P D varsa R P D atayım. R P D yok. Aa, et atayım. Yine perklerimiz aynı. Amacımız aynı. Bakalım. Kismet. Güzel et fabrikası geldi. Çok ilginç. Çok uzun zamandır karga bacım oynayan görmemiştim. Geldi gelecek gibi bize. Hemen üstümüzdeler. Enerjisi var. Bir perkünü bulduk. Enerji. Şöyle biz bir tuzağımızı kuralım. Artık üçüncü jendeyiz. Kurmamız lazım. Aşağıdaymış. Gel patlat. Patlatmadı ya. Aa. Oh, yo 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 yo. <laughs> Aa. Evet, bir saniye Jen Chase'le Delete arkamdan geldi ama flash tutacağım diye tutamadı. Çünkü tersten aldı. Yani şey geçemedi oraya. Palet de atamadı haliyle. Önemli değil. <laughs> Cadı büyüsü. Ya kötü oldu ama istediğimi yapamadım. Hemen Jen'e vurmadı. Üzdü.
Yapacaktım, az kaldı.
Thank you darling do. Şurada bir kendimize heal atalım. At şuradan kendine. Yukarıda.
Ya gelmiş, buraya gelmiş. Yetişemem. Oo, çanak çömleği var. Ya olmadı. Kanka buraya geliyor. Kusura bakma, buraya çektim bir tık. <gasps>
Bombastic side eye.
Lan. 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 Gerçekten ah lan ya. Tamamen benim kolsuzluğum yani. Sağ ol bebeğim. Buradaymış. Ananı burada gelmiş lan, buraya gelmiş. Aşağıda takılıyor. Lan ben de kör oldum, Allah kahretsin. <laughs> Yine de yaptım ama. Yaptım ama öldüm de bir tık gibi de. Haha, nice. Nice. Ama peşimde olma ihtimali çok yüksek ki. Kendim keşke bir yerde heal'layaydım da öyle gideydim dim dim. <laughs> Aşağı düştü. Aç kanka, aç, çabuk aç. <laughs> Hadi kaçalım bakalım. Güzel. Sonunda amacımıza ulaştık. Kendimiz de kör olduk bir tık. <laughs> Ama jeni kapatmayı başardık. Güzel bir challenge oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, eğer videolarımın devamını izlemek isterseniz de kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin efendim. Güzel tatlı da bir yorumunuzu alırım eğer videoyu beğendiyseniz. Ya da perk dizilimiyle alakalı belki bir fikriniz olur. Yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.